Okuldaki edebiyat öğretmeni Safiye Akimova'nın yönlendirmesiyle 1936 yılında Gençlik Mecmuası'nda Kış ve Kartanay ve Eçkisi, İhtiyar Kadın ve Keçisi isimli şiirleri çıkar.
Ben ders zamanında bir şeyler yazıyordum. Şiir gibi bir şeyler yazıyordum. Herhalde bu görmüştü. Ders verirken görmüştü. Yanıma geldi. Ben onu rahlenin altına sakladım. Cengiz dedi, ne var orada dedi, bana göster dedi. Yok dedim, hiçbir şey. Yok yok dedi, sen dedi, ben biliyorum dedi, benden bir şey sakladın <laughs> orada dedi ki bana göster dedi. Ben göstermeye mecbur oldum. Gösterdim. Kendisine öyle bir kısa bir şiirdi, bir şey, manzume, küçük o aldı manzumeyi kendi yanına bıraktı. Yaş Kuvvet Gazetesi'nin yanında bir tane de gençler için bir mecmua çıkıyor. O beni oraya götürdü ve ilk olarak o şiiri mecmuada çıktı. Zannedersem 1936'daydı. Ama benim için gayet önemli bir şey olmuştu. Başlangıç böyle başladı.
Dağcı 1937 yılında Akmescit Pedagoji Enstitüsü'ne girer. Enstitünün Tarih Fakültesine kaydolur. Enstitünün zengin kitaplığında Kırım tarihi hakkında kitap bulmak son derece zordur. Bulunan kitaplarda ise Kırım Hanlığı döneminden hiç bahsedilmemekte ve hanlık merkezi Bahçesaray, Haydutlar Yuvası diye nitelendirilmektedir. Cengiz Dağcı Kırım tarihine olan merakını Kliuçevski'nin Rusya'nın Orta Çağ Tarihi isimli kitabından Moğol ve Altın Ordu konularını okuyarak gidermeye çalışır. Bahçesaray'a 1939 yılında yaptığı bir gezide Kırım Hanlarının oturduğu Han Sarayı'nı gezer. Saray ölüdür.
Bahçesaray, Hansaray benim için çok büyük, çok çok büyük bir etki bıraktı benim üzerime. İşte harem odalarını gezdim, gözyaşı çeşmesini gördüm. Bahçesaray'a gittin mi hiç?
Gittim çok.
Evet. İşte o hanların mezarlıkları da vardır orada. Küçük bir mezarlık. Oraya gittim, onu gördüm.
Vallahi çok çok büyük bir tesir bıraktı benim üzerime. Ve geri dönünce bir şiir yazdım. Söyleyin duvarlar diye. Edebiyat Mecmuası'na götürdüm. O zaman Edebiyat Mecmuası'nın redaktörü Şamil Aladin'di. Vallahi kardeşim Cengiz dedi, biz dedi bu şiiri dedi basamayız dedi. Olabilir dedi, Bakü'de, Azerbaycan'da dedi basılır böyle bir şiir dedi. Ama dedi biz burada dedi Edebiyat Mecmuası'nda basamayız dedi. Dil dedi Türkçe'ye çok yakındır dedi. Haklıdır. Fakat basamayışların sebebi esas olarak dil değildi. Politik yani söyleyin duvarlar daha fazla milliyetçi ruhu vardı.
Şiiri Edebiyat Mecmuası'nda yayınlanır ama kendi yazdığından son derece farklı olarak. Derginin redaktörü Şamil Alaaddin, rejime ters düşen yönlerini çıkarıp değiştirerek Cengiz Dağcı'yı muhtemel bir tutuklanmadan kurtarmıştır. 1939 yılında İkinci Dünya Savaşı başlar. 1940 yılında enstitüde öğrenciyken Aralık ayının 22'sinde askere çağrı pusulasını alır, 23'ünde askerlik muayenesini yaptırır ve 24 Aralık 1940 sabahı saat 10'da kıtasına katılmak üzere Akmescit tren istasyonundan hareket eder.
Eve geldim. Biz Malafontana sokağında <laughs> annem bana bir böyle kahverengi bir zarfın içerisinde bir mektup bana verdi. Zarfı uzattı bana ve aynı zamanda ağlamaya başladı. Biliyordu artık bu orduya çağrılma mektubuydu.
Cengiz Dağcı 1941 Ağustos'unun yarısında Almanlara esir düşer. Ukrayna'da Kirovograd esir kampına götürülür.
Bug Nehri'nin kıyısında Almanlar beni esir aldılar. Bizi Kirovograd'a gönderdiler. Esir olarak Kirovograd'a gönderdiler. Kirovograd'a gönderdiler.
O akşam Alman askeri beni karşıdaki eve götürüp karanlık bir ahıra kapadı.
Ertesi sabah uyandığımda ahırda birçok esir vardı. Onların o gece ahıra kapatıldıklarını duymamıştım. Hepsi yorgundu, benim gibi bitkindi. Ayağa kalkıp kapıya doğru yürümek istediğim sırada yanımda Ivan Aleksandrovich Şişkov'u gördüm. Sırtında yırtık, kirli, nişansız bir elbise vardı. Yüzü çok ıstıraplı görünüyordu. Gülümsedim. Başını öne eğip birden geri dönerek ahırın öteki tarafına yürüdü. Hareketinden benimle konuşmak istemediğini anladım. Şişkov'un bu hareketinin manasını ancak 2 gün sonra anladım. Bir gün Almanlar aramızda bulunan komiserleri alıp gittiler. Aleksandrovka'nın kenarında derin bir çukur kazdırdılar ve hepsine elleriyle kazdıkları o çukurun kenarına diz çöktürüp enselerine birer kurşun sıktılar. Yalnız Şişkov kaldı.
Artık Korkunç Yıllar romanında anlattığı cehennem yolculuğu başlamıştır.
O kadar çok esir vardı ki ben hatta korkuyordum, boğulurum diye o binaların içerisine girmekten korkuyordum. Ama artık güz ayları başlamışlardı.
30 bin esir Kirovograd'dan Uman esir kampına nakledilir. Susuzluk, açlık, yorgunluk, soğuk ve Alman askerlerinin kurşunları pek çok esiri bu yolculuk sırasında ölüme götürür. Uman'a ulaşabilenler de yeni zorluklarla karşılaşırlar. Kerpiç kurutmak için yapılmış her tarafı açık ahşap barakalarda -30 derece soğukta donmamak için uğraşırlar.
Hepimiz açtık. Geride kalanları Almanlar vuruyorlardı, öldürüyorlardı. Bazen yolun kenarında bostanlar vardı. İşte biz açtık. Yoldan çıkıp bazen bir hıyar ya da pancar almak istedik bostanlardan. Onlar gene de kurşunluyordu, oluyordu. Şimdi Uman'da şey vardı. Kamp vardı. Ama kamp hazır değildi. Orada çok büyük bir çukur vardı. O çukurun içerisinden çamur alıp kerpiç yapma. Artık onu eskiden yapıyorlardı. Bizi bütün hepimiz işte ne kadardık? 6.000, 7.000 kişi. Hepimizi o çukurun, barakalar hazır değildi daha. Hepimizi o çukurun içerisinde şey ettiler.
Doldurdular.
Çukurun dibinde işte göbeğimize kadar <laughs> su vardı. O çukurun çamurların içerisinde olay ve Çok oturmadık orada birkaç gece. Sonra bizi çıkardılar. Barakalara götürdüler. Barakalar önünde büyük bir meydan vardı. Meydanın kenarında çukurlar vardı. Bizim lağımlar vardı. İşte doğal ihtiyaçlarımızı şey etmek için oraya gidirdik. Ve o çukurların yanında, lağımların yanında cesetleri biz yığıyorduk. Yüzlerce ceset, yüzlerce ceset.
Alman esir kamplarında her gün ölen binlerce esirden biri olmaktan kurtulmak için anlamını tam olarak kavrayamadığı bir seçenek ortaya çıkar.
1943'te Almanlar Türkistan Lejyonu kurmaya başlamışlardı. Türkistan Lejyonu'ndan da esir kamplarından Türkistan'da olanları alıyorlardı. Ben o barakaların birinde dedim. Alman dedi bana, sen dedi Müslüman mısın dedi. Dedim ben evet Müslümanım. Müslümanım. Ve beni aldılar Almanlar. Benimle beraber başkaları da vardı. O da Varşova'nın yanında Legionova diyen bir yerdeydi. Oraya getirdiler. Ben onlara dedim ki ben Türkistanlı değilim.
Hı hı.
Ben Kırımlıyım.
Evet.
Ve onlar peki dediler, sen Türkistanlı değilsin, madem Türkistanlı değilsin, sen burada işin yoktur. Beni de Kırım'a gönderdiler. Ben Varşova'ya geldim. Varşova'da orada Hortensia sokağı vardı. Onun içerisinde çok yalnız benim gibi olanlar, Makedonyalılar vardı, Bosniyalılar vardı, Gürcüler vardı, Ermeniler vardı. Hepsi benim durumda olan kimseler. Öyle çeşit milletten olanlar vardı.
Cengiz Dağcı ile eşi Regina, savaşın sonlarına doğru 1944 yılında Varşova'da tanışırlar. Dağcı küçük bir kafeteryada Tolstoy, Mayakovski, Blok, Lermontov ve Yesenin kitaplarından Rusça öğrenmeye çalışan genç bir kız görür. Bu Regina'dır.
Yesenin şiirlerini ezbere biliyorum. Вхожу я в темные храмы, совершая бедный обряд. Там ждут меня прекрасные дамы в мерцании красных лампад. Ona baktı. Oo dedi, siz Rus musunuz? Dedim yok, ben Rus değilim, ben Kırım Tatarıyım. <laughs> Kırım Tatarıyım dedim. Ve işte öyle o kadar.
Kimdi o kız?
O kız, <laughs> şimdi onu anlatıyorum. O zamanlar işte annesinin küçük bir şeysi, lokantası vardı, kahvehanesi vardı. Ben aynı kızı ikinci günü sokakta gördüm kendisini.
Ağır bir şey sepetin içerisinde <laughs> buz kalıplarda, buz ambarına. Dedim ben dedim taşıyabilir miyim sen şey? O yok yok dedi, yok. Bak dedim, sen dedim eğer benim yanımda yürümeye utanıyorsan biraz geriden gel ya da ileride git. Ama dedim sepeti ver ben taşıyayım dedim. Razı oldu, verdi, taşıdı. İkinci gün aynı kızı gördüm. Aynı yerde gördüm. Ve aramızda buzlar yavaş yavaş erimeye başladı.
Regina Klesko ile 18 Haziran 1945 tarihinde evlenirler. Bu sırada Avusturya'da Landeck mülteci kampındadırlar. 24 Ekim 1945 tarihinde Arzu Ursula isimli tek kızları doğar. Ekim 1946'da Doğu Avrupalı mültecilerle beraber İtalya'dan İngiltere'ye hareket ederler. Kasım 1946'da İskoçya'nın Edinburgh şehri yakınındaki McMurray'de bulunan eski ordu barakalarına yerleşirler. Artık onlar için hür, yeni ama ne getireceği bilinmeyen bir hayat başlamaktadır. Önce Ocak 1947'de Cengiz Dağcı, 3 ay sonra da Regina ve Arzu, savaş sonunun ışıksız ve soğuk Londra'sına gelirler.
Yıllarca peşinde koştuğum hürriyete kavuştum ama içim neden kapalı? Kendimi bildiğim anda kaybettiğim yaşama sevincine neden kavuşamadım yeniden? Yurdunu kaybeden adam için hürriyetin bile bir manası kalmadığını şimdi anlıyorum. İçinde doğduğum, gülüp oynadığım yerlerde benim dilim konuşulmuyor artık. Bir zamanlar o topraklarda dilimi konuşan insanların ne olduklarını da bilmiyorum. Son fırtına ağacı devirdi. Bizler uçurduğu birkaç yaprak, boşlukta yolunu şaşırmış, ümitsiz ve şaşkın, meçhul bir geleceğe doğru yalpa vurup duruyoruz.
6 yıl süren yolculuk sonunda o, yurdunu kaybetmiş bir adam olarak Londra sokaklarındadır. Onun bundan sonraki hayatı iki yolda akar. Çalışmak ve yazmak. Çalışırken katı gerçeklerle yüz yüzedir. Yazarken hayalinde uçucu bir hal kazanmış geçmiş hayatındaki gerçeklerle.